elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ziyaretleşmek, ailece, münferit, gidip oturmak, iş yerinde, evde veya başka bir ortak mekanda ziyaretleşmek, din açısından farz olur, müstehap olur. Nasıl farz olur? Anneyi, babayı, sıla-i rahimde birinci derecede akrabaları, ziyaret etmek farzdır. Anayı babayı uzaktan yıllarca telefonla idare edemeyiz. Bunun dışında arkadaşlar, dostlar, komşular düzeyinde olduğunda ziyaretleşmek müstehaptır, sünnettir denir. Ziyaretleşmek genel olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize İslam ahlakı olarak öğrettiği kurallar içerisindedir. Çünkü mümin ziyaretleşmekle din kardeşliğini ve insani yapıyı güçlendirir, güçlü hale gelir. Bunun için de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminlerin içine karışan, onlarla beraber yaşayıp erimeyen Müslümanı bir kenara çekilmiş kendi halinde yaşayan Müslümandan daha değerli göstermiştir bize. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.